Bu videoda size cinsel gücün sırrını açıklayacağım. Aramızda kalsın, öyle herkesle de paylaşmayın, sır. Yıllardır bilim adamları laboratuvarda gecelerini gündüzlerine kattılar. Milyonlar harcandı, binlerce bilim adamı insanların bu isteğine cevap vermek için uğraşıyorlar. Evet, insanlar istiyor. Cinsellikte güçlü olsunlar, cinselliği doyasıya yaşasınlar ve bedenleri bir şekilde cinselliği arzulasın. Bunun için kimyasal formüller, bitkiler, ilaçlar, yapaylar, sentetikler, doğallar. Amaç ne? Güçlü bir cinsellik yaşamak. Şimdi ben size çok basit, çok etkili, çok ucuz, hiç yan etkisi yok, her yaşta her türlü hastalığı olan, her türlü ilacı kullanan bunu uygulayabilir. Şimdi söylediğimde eminim inanmayacaksınız. Hatta çok basit diye diyeceksiniz ki hadi canım, bilim adamları bunca yıldır uğraşıyorlar, bilmem neler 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 çalışıyorlar. Şimdi sen bu basit işle mi cinsel gücümüzün artacağını söylüyorsun? Evet, söylüyorum. Çünkü zaten öyle çok komplike zannettiğimiz şeyler, çok ulaşamayacağımız zannettiğimiz şeylerin çözümü genellikle çok basittir. Zaten de öyle olması lazım. Cinsellik yaşamın merkezindeyse ve yaşam cinsellikle devam ediyorsa bunun gücünü keşfetmek de, bunu sağlıklı bir şekilde yaşamak da, yaşamanın formülleri de zaten basit olmalı. Hayatın içinde olmalı. Hayatın içine bu zaten konmuş olmalı. Peki nedir? Hayatın içine konan ve cinsel gücü arttıran bu basit formül? Hazır olun. Söylüyorum, hiç küçümsemeyin. Sabah öpücüğü. O güne ilk başlarken sevdiğinizle, sevdiceğinizle sarılmak, koklaşmak, öpüşmek. Derseniz ki bunun bilimsel karşılığı ne? Açın bakın. Öpmenin beden üzerinde oluşturduğu kimyasal reaksiyonlar, hormonal etkiler. Neler oluyor bedende bir öpmekle? Dudakların karşı tarafın tenine dokunmasıyla, özellikle içten gelen bir sevgiyle, öpmenin dokunmalarıyla bedende neler oluyor? Çocukluktan hatırlayın. Düştük, bir yerimiz acıdı. Annemiz derdi ki, ben de derdim çocuklara, gel öpeyim geçer. Öperdik ve geçerdi. Kendi bedeninizde bile bunu test edebilirsiniz. Bir yeriniz ağrıyor, sızlıyor, ulaşabileceğiniz bir noktaysa sevgiyle öpün. Ağrınız geçiyor.
Şimdi böylesine tesirli bir alanı sevdiceğinizle kullanmış olmak daha sabahtan güne başlarken bedeninizde bir kimya oluşturuyor. Sevildiğini bilme kimyası, kendini değerli hissetme kimyası, salgılanan hormonlar, serotonin, oksitosin, o aşkı, muhabbeti arttıran hormonlar. Bütün mesele neydi? Bedendeki kimyasal reaksiyonlar. Öpmekle iyi bir kimya oluşturdunuz. İyi bir kimya aşkı da tetikleyen bir kimya. O zaman tabii ki cinsel gücünüz artar. Arzunuz daha da artar, isteğiniz daha da artar. Arzu, istek ve iyi olma hali bedeni güçlü kılar. Güçten kasım tabii ki kendini ispatlama, başarma falan değil. Tatminkar bir cinsellik, arzulu bir birliktelik, muhabbetli bir birliktelik. Siz öpüşmeyin, sabah suratınızı somurtarak kavgalı gürültülü kapıyı çarpıp çıkın. Ondan sonra akşam yatakta harikalar sergileyin. Ha, sergileyemiyorsanız o ilacı alın, bu takviyeyi alın, bu gıdayı alın. Hepsi boş. Önce muhabbetle birbirinize sarılın. Sabah güne birbirinizi öperek başlayın. Deneyin. Ondan sonra yorumlara yazın bakalım neler oldu. Sevgiyle kalın.